Hat. Coming up, brother in the cash can.
Merhabalar, biz E S Y ailesi. Bugün sizlere hayatta duymadığınız en ilginç hayvanları derledik. Emeğimizin karşılığını kanala abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.
bir. Tersiyer. Bu küçük primatların göz bebekleri beyinlerinden daha büyüktür. Bu hayvanlar sıçrama ve tırmanma konusunda çok beceriklilerdir. Bir ağaç dalına tutunduklarında onları daldan ayırmak gerçekten çok güçtür.
iki. Çamur zıpzıpı. Çamur zıpzıpları yüzgeçlerini kullanarak suyun dışında hareket edebilir.
üç. Geoduck. Penapa generas olarak bilinen bu istiridyeimsi canlının şekli biraz manidar. Uzun yaşaması yüz kırk yıl ve bir seferde beş bin dişiyi dölleyebilmesi sebebiyle iktidarsızlığa çare olabileceği düşünülerek tüketilen bir canlıdır. Tek doğal düşmanı insanlardır.
dört. Fil kulaklı ahtapot. Dumbo lakaplı bu ahtapotun sarkık kulakları okyanus tabanında yiyecek bulmasına olanak tanıyor.
beş. Kel oakari. Kel oakari maymunlar için parlak kırmızı yüz sağlıklı olmanın işaretidir ve bu hayvanlar eşlerini seçerken buna dikkat ederler. Genellikle Brezilya ve Peru'da suya yakın yerlerde yaşarlar.
altı. Çapa yağmur kurbağası. Bu hayvan eller olan bir kayaya benziyor. Bu hayvan yaşam alanı Güney Afrika'dadır. Sokakta ya da kamusal alanlarda karşınıza çıkabilirler.
yedi. Zürafa biti. Bu hayvanların erkekleri dişilerinden iki üç kat uzundur. Bu uzun boylarını diğer erkeklere kavga etmek amacıyla kullanırlar.
sekiz. Sepet yıldızı. Bu deniz yıldız türü kollarına bulunan mikroskobik kancaları minik avlarını yakalayıp ağzına doğru yavaşça götürür. Genellikle geceleri avlanır fakat beslenmek için gündüzü bekler.
dokuz. Mantis karidesi. Mantis karidesinin gözünde on iki renk reseptörü vardır. Yeri geldiğinde kıskaçlarıyla seksen kilometre saatlik bir hızla rakiplerine vurabilirler.
on. Balonlu fok. Erkek balonlu foklar dişileri etkilemek için burun deliklerinin birisinden çıkarttıkları balon benzeri yapıyı şişirebilirler.
on bir. Kırmızı dudaklı yarasa balığı. Galapagos adalarının denizin otuz metre veya daha altında bulunan bu garip görünümlü balığın boyu kırk santime kadar ulaşabilir. İyi bir yüzücü olmadığı için deniz yüzeyinde yürümek için göğüs yüzgeçlerini kullanır. Yüzmekten çok yürümeyi tercih ettiği söylenen balığımızın deniz tabanına oturduğu da söylenenler arasında. Erişkinde yaşayan balıkları da sırt yüzeyi dikenli bir uzantıya dönüşür ve bu şekilde avlarını kendilerine çekerler. Kırmızı dudaklı bu şirin balığın nasıl bir evrimden geçtiği düşünmek bile insanı şaşırtabiliyor.
on iki. Semer sırt tırtıl. Bu şirin yaratık kelebek oluncaya kadar yırtıcılardan korunmak için rahatsız edici bir zehir salgılar.
on üç. Aksolotl. Ait olduğu sınıfın diğer üyelerinin aksine aksolotlar başkalaşım geçirmediklerinden suda yaşamak zorunda olan canlılardır. Diğer semenderler başkalaşımı tamamladıktan sonra tamamen suyu terk etmeseler bile karadaki yaşama daha uyum sağlayabilirlerken aksolotlar bunu başaramazlar. Erişkin bir aksolot bir buçuk ya da iki yaşında genellikle yirmi beş santim boyundadır. Bununla birlikte on beş ile kırk beş uzunluklar arasında olabilirler. Ancak otuz santimden uzun aksolotlar pek de bulunmaz. Aksolotlar vücut yapısı olarak tipik bir semenderle aynı olsa da kafasının yanlarına bulunan solungaçlarıyla onlardan ayrılır. Göz kapakları yoktur.
Bitki piresi. Bu hayvanların kuyruklarından salgılanan kimyasal yırtıcıları uzak tutar. Kuyruklarının bir diğer faydası yere düştüklerinde düşüşü yavaşlatmasıdır. Pigfoot solucanı. Bu hayvanın hınzır poposunu andıran şekli sebebiyle ismi Pigfoot konulmuştur. Okyanus yüzeyinin üç bin feet altında yaşarlar.
Arkadaşlar teknik bir sıkıntıdan dolayı e, müzik biraz fazla olmuş. E, bu yüzden özür dileriz. E, siz hangi hayvanı en ilginç bulduysanız yorumlara yazın. Yine e, kanala abone olup yorumlara yazanı ismini çıkartacağız ilk videodaki gibi. E, hepinize inşallah eğlenmişsinizdir, şaşırmışsınızdır. Hepinize iyi günler.
Ha. Coming up, brother in the cash game.